Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere az önce gerçekleştirdiğimiz bir alışverişi göstereceğim. Bunları böylece attım buraya. Şimdi bakalım neler almışız. Öncelikle e, Allah ağırca kıyma, ground beef, e, beş pound yani iki nokta yirmi altı kilo kıy-, kıyma. Konuşamadım. Charlie'nin yaşama sebebi bu e, portakal suyu. Bundan iki tane aldık. Şu an bir tanesini içmekle meşgul. Gene Charlie'nin yaşama sebebi bu ufak burritolar. Özellikle sabahları işe gitmeden önce bunları mikrodalgaya atıyor ve yiyor hastası. Ben çok memnun değilim bu durumdan ama kendisi vazgeçecek gibi görünmüyor. Şöyle onları yani bir yandan da gösterdiklerimi kaldırmaya çalışıyorum yer açılsın burada diye. Kusura bakmayın. Ee, e, neydi bunun adı? Fasulyeler. Burada kabak beş tane. Burada kırmızı elma üç tane. Burada ups, yeşil elma var dört tane. Burada iki tane kafam kadar kocaman salatalık. Üzüm. dört ya da beş tane beyaz soğan olması lazım burada. Altında muz. Burada dört tane kadar domates. Ve burası bu kadar. Daha sonra Kroger'ın, e, yüzde <laughs> bir bölü üç konuşalım. bir bölü üç az yağlı krem peyniri. Burada yağsız süt bir galon. E, bunun bir de yüzde bir yağlı olanından aldım. Bir başka galon. İkisini birden yer yok diye koymadım. E, ton balığı. English muffin. Bunların bazıları mesela şu English muffin, saltines. Daha önce bunları hiç almadığım, yemediğim şeylerdi. Fakat şimdi bende gebelik şekeri çıktı ve gebelik şekeri için verilen bana diyette bunların her ikisi de vardı diye aldım. English muffin, evet bunlar var. Yarım muffin veriyorlar bana bazen kahvaltıda ya da atıştırmalık olarak. Onun için aldım. Tadı nasıl onu bile bilmiyorum. Burada dondurulmuş ıspanak. Burada bu saltines genelde atıştırmalıklarımda altı tane bunlardan yemem söylenmiş. Yanında peynirli falan. O, o sebeple. Burada um, turkey bacon, hindiden yapılmış bacon. Burada Coffee Mate'in şekersiz kahve kreması. Bu aslında hiç ama hiç faydalı, yararlı bir şey değil. Fakat çıldırıyorum, tadı inanılmaz güzel. Sabah kahvemi zevke dönüştürüyor. Bunlar soğanlı bagel'lar, kayınvalidem aldı kendisi için. Burada ups, şekersiz um, iced tea. Burada blueberry bagel. Um, yaban mersini mi oluyor blueberry? Onlu bagel'lar. Ay, açılmış bu galiba. Burada bir tane Ee, karnabahar. Bunlar Charlie için. Zira bana yasak. Ee, cereal. Bu marka. Bir de bir tane de Kix markasının bu cereal'ı var. Ee, bir şeyden daha ben bir tanesinden iki tane almıştım. Ve dolaptaydı ama şu an ne olduğunu hatırlayamadım. Sanırım şu e, şeyden. Çaydan iki tane. Evet, çaydan, sütten ve meyve suyundan iki tane almıştık. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak bir alışveriş. Çok fazla şey almadık. Ama bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka alışveriş videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşçakalın.